Sevgili arkadaşlar, bir önceki çizime göre oldukça basit bir çizim var karşımızda. Birazcık kafanız dinlensin. Ayrıca de basit bir çizim de aradan çıkmış olsun isteğiyle bu çizimi de ekledim sevgili arkadaşlar. Çok basit düzeyde bir line çizeceğiz arkadaşlar. Tam ortasından iki tane çember, şu köşelerden iki çember, buradan da iki çember ve teğetlerimizi atadıktan sonra işlemimizi tamamlamış olacağız. Çok benzeri bir geometri daha çizdiğimizi hatırlıyorum ama farklı dosyalarda kaydetmişim. Büyük ihtimal birbirinden farklı, farklı çizimler bunlar. AutoCAD'e gelelim ve çizimimizi yapmaya başlayalım. Diklik komutunu açayım arkadaşlar. Line'ımı alayım şöyle. Tamamdır. Ne kadarlık bir yer gideceğim arkadaşlar? İlk önce bir 100 birim kadar gitsem yeterli olacaktır. Sonra şöyle yaklaşalım. Tamamdır. Şöylece. Şimdi circle'lara gelelim arkadaşlar. Hatta circle'da diameter'a gelelim. Bakın şu köşede bir 14'lük çemberim var. Yine aynı şekilde aynı çember burada da geçerli arkadaşlar. Daha sonra yine şu merkezimizden 40 ve 60'lık iki tane çemberim var. Şu dikliği bir kapatalım. Sonrasında radius kısmını alıp arkadaşlar şurada bir çember oluşturalım. 15 yarıçaplık. Ve aynı şekilde burada da 15 yarıçaplık iki tane çember oluşturdum. Line'ımı sileyim arkadaşlar ve işlemim bitti. Şimdi teğetlerimi atacağım. Şöyle şuradan bir teğet alayım. Yine teğette problem. Tamam, şu an oldu. Aynı şekilde diğerine de teğet ataması yapalım. Tamam, şurada bir teğet var. Güzel. Şuraya da aynı şekilde arkadaşlar. Ve yine şu kısma da teğet atamamızı yaptık. Evet, geometrimiz bu şekilde. Bizden istenilen geometriyi tamamen burada şekillendirmiş olduk. Şu merkezle şu merkez arası geometride de verildiği üzere 100. Tekrar alıyorum arkadaşlar. Bakın tam köşesini tuttum. Burada da gelip tam köşesini tuttum. 130 birim orası da. Yine geometride olduğu gibi. Sonrasında hemen radius alayım arkadaşlar. Neyin radyusu verilmiş? Dış çemberlerin radyusu verilmiş. Hemen şunun radyusu 15 dedim. Burası da 15 dedim. Geldim. Diameter'ı seçtim arkadaşlar. Şu diameter'ımız şöyle uzatayım. 14.
Şuradaki de aynı şekilde 14 arkadaşlar. İç kısmımız şöylece 40. Diğer iç kısmımızda arkadaşlar görüldüğü üzere 60. Ve geometrimiz burada bitmiş oldu arkadaşlar. Umarım anlaşılır da olmuştur. Bir önceki geometriden sonra bu oldukça basit gelmiştir size diye düşünüyorum. Bir sonraki geometrimizde görüşmek dileğiyle sevgili dostlarım. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın efendim. Kendinize çok iyi bakın.